Ondalık gösterim paydası on, yüz, bin, virgül üç nokta gibi onun kuvveti olan kesirlerin gösterimine ondalık gösterim denir. Paydası on ve onun kuvveti olan veya genişletme ve sadeleştirme yolu ile on veya onun kuvvetleri şey haline getirilebilen kesirlere ondalık kesir denir. Ondalık sayı içerisinde bir virgül bulundurur. Virgülden önceki kısım tam kısmı ve sonraki kısmı ise ondalık kısmıdır. Ondalık gösterimi yazabilmek için bir kesir sayısının payı paydasına bölünür. Örnek bir, dört bölü beş kesrinin ondalık gösterimini ondalık sayı, virgüllü sayı olarak yazınız diyor. Sorumuz bu. dördü ne yapacağım? beşe böleceğim. Bunu bölerken ne yapmam gerekir? Şöyle birlikte dördü beşe bölmeye çalışalım. dördün içerisinde beş var mı? Var. Kaç defa var? sıfır defa var. sıfır kere beş sıfır. dördü aşağı iniyorum. dördün içerisinde beş var mı? Yok. Bir sıfır atıyorum. Kalana bir sıfır, bölüme bir virgül atıyorum. Kalana bir sıfır atıyorum. Bölüme bir virgül atıyorum. kırkın içerisinde beş var mı? Var. sekiz kere beş, kırk. Ne yapıyorum? Çıkarıyorum. sıfır tam onda sekiz. Şimdi dört bölü beş kesir sayısı sıfır tam onda sekiz. sıfır tam onda sekiz. Sıfırın burada bir anlamı yok. Ben bunu sekiz bölü on olarak yazarım. O da eşittir. sıfır tam onda sekiz. Burada görmüş olduğunuz dört bölü beş bir kesir sayısı. Şu gördüğümüz sekiz bölü on da ondalık kesir. Bunları birbirinden ayırmamız gerekir. Ve sıfır tam onda sekiz de ondalık gösterim. Ondalık gösterim yani virgüllü sayı. Örnek iki. on yedi bölü yirmi kesrinin ondalık gösterimini yazınız. Ne yapacağım? on yediyi yirmiye böleceğim. on yedinin içinde yirmi var mı? Var. sıfır, sıfır diyorum. sıfır kez var. on yediyi indirdim.
Bir tane sıfır atıyorum kalana, bölüme de virgül atıyorum. yüz yetmişin içerisinde yirmi kaç defa var? sekiz defa var. sekiz kere yirmi yüz altmış yapar. Çıkarıyorum. sıfır, bir, sıfır. yüzün içerisinde yirmi beş defa var. beş kere yirmi yüz. O da eşittir sıfır. Şimdi on yedi bölü yirmi. Bu kesir sayısı. sıfır tam yüzde seksen beş. Ben bunu sıfır tamın bir anlamı yok. Çünkü basit kesir bu. Payı paydasından küçük. Onun için seksen beş bölü yüz olarak yazıyorum. O da eşittir sıfır tam yüzde seksen beş. Şimdi buradaki görmüş olduğunuz on yedi bölü yirmi kesir sayısı. seksen beş bölü yüz ondalık kesir. sıfır tam yüzde seksen beş ondalık gösterim. Diğer adıyla virgüllü sayı. Ve devam ediyoruz soru çözmeye. İkinci konumuz kesir sayısının paydası on ve onun kuvveti olacak şekilde payda payda bir sayma sayısı ile çarpılarak genişletilir. Örnek bir, dört bölü beş kesrinin ondalık gösterimini yazınız. Şimdi dört bölü beşi yazıyorum. Pay ve paydayı ne yapacağım? Genişleteceğim. Kaç olacak? on olacak, yüz olacak, bin olacak. O zaman iki ile çarpıyorum. Hem payı iki ile hem paydayı iki ile. iki kere dört sekiz, iki kere beş on. O da eşittir sıfır tam onda sekiz. dört bölü beş kesir, sekiz bölü on ondalık kesir, sıfır tam onda sekiz ondalık gösterimdir. Aynı şekilde on yedi bölü yirmi kesrinin ondalık gösterimini yazınız. on yedi bölü yirmi eşittir. yirmiyi kaçla çarparsam on, yüz, bin yapar. beş ile çarparsam. beş ile on yediyi, beş ile yirmiyi çarpacağım. beş ile on yediyi çarparsam seksen beş, beş ile yirmiyi çarparsam yüz. sıfır tam yüzde seksen beş. on altı bölü yirmi beş kesrinin ondalık gösterimini yazınız. Örnek üç.
on altı bölü yirmi beş. Şimdi yirmi beşi kaçla çarparsam yüz ya da bin yapar? dört ile çarparsam. dört ile on altıyı, dört ile yirmi beşi çarpıyorum. altmış dört bölü yüz. sıfır tam yüzde altmış dört. on altı bölü yirmi beş ondalık e, kesir sayısı, altmış dört bölü yüz ondalık kesir, sıfır tam yüzde altmış dört ondalık gösterim. Örnek dört, dokuz bölü yirmi beş kesrinin ondalık gösterimini yazınız. dokuz bölü yirmi beş, yirmi beşi dört ile çarparsam yüz yapar. dört kere dokuz otuz altı. Pay ve paydayı çarpıyorum. dört tane yirmi beşim yüz. Ondalık kesir olarak yazdım. Şimdi ondalık gösterim. sıfır tam yüzde otuz altı. Virgül sağdan sola doğru iki basamak kaydırılır yüze bölmek için. Ona bölmek için virgül sağdan sola doğru bir basamak kaydırılır. Bine bölmek için virgül sağdan sola doğru üç basamak kaydırılır. on dokuz bölü yirmi örnek beş. Ondalık gösterimini, kesrinin ondalık gösterimini yazınız. yirmiyi beş ile çarparsam yüz yapar. beş kere on dokuz doksan beş. beş kere yirmi yüz. Yüzde doksan beş ondalık kesir. sıfır tam yüzde doksan beş ondalık gösterim, yani virgüllü sayı. yirmi üç bölü elli kesrinin ondalık gösterimini yazınız. yirmi üç bölü elli. Bunu şöyle de yapabiliriz. yirmi üç çarpı iki, elli çarpı iki. kırk altı bölü yüz. Ondalık kesir. sıfır tam yüzde kırk altı ondalık gösterim. üç bölü beş, örnek yedi, kesrin ondalık gösterimini yazınız. üçü iki ile beşi iki ile çarpıyorum. altı bölü on. Ondalık kesir sıfır tam onda altı ondalık gösterim. Üçüncü konumuz kesir sayısının paydası on ve onun kuvveti olacak şekilde pay ve payda bir sayma sayısı ile bölünerek sadeleştirilir. Örnek bir, yüz elli bölü altı yüz kesrinin ondalık gösterimini yazınız. yüz elli bölü altı yüz. Şimdi altı yüzün yüz olarak yazılması için altıya bölünmesi lazım. yüz elliyi altıya, altı yüzü altıya böleceğim. altı yüzü altıya bölersem yüz. yüz elliyi altıya bölersem yirmi beş. O da eşittir sıfır tam yüzde yirmi beş. yirmi beş bölü yüz ondalık kesir, sıfır tam yüzde yirmi beş nedir? Ondalık gösterimdir.
yetmiş beş bölü beş yüz kesrinin ondalık gösterimini yazınız. yetmiş beş bölü beş yüz. Şimdi burada paydaya bakıyoruz hep. beş yüzü beş ile bölersem yüz olur. Öyleyse yetmiş beşi beşe böleceğim. beş yüzü de beşe böleceğim. yetmiş beşin beşe bölümü on beş, beş yüzün beşe bölümü yüz. Yüzde on beş. O da sıfır tam yüzde on beş yapar. Şimdi yetmiş beş bölü beş yüz nedir? Kesir sayısı. on beş bölü yüz nedir? Ondalık kesir. sıfır tam yüzde on beşte ondalık gösterim. seksen dört bölü yedi yüz kesrinin ondalık gösterimini yazınız. Şöyle yazıyorum. seksen dört bölü yedi yüz. yedi yüzü yediye bölersem yüz olur. Öyleyse seksen dördü yediye bölüyorum. yedi yüzü de yediye bölüyorum. Pay ve paydayı aynı sayıya böleceğim. Burası yüz. sekizde yedi bir defa var. on dörtte iki defa var. sıfır tam yüzde on iki. Örnek dört, yetmiş bölü beş yüz kesrinin ondalık gösterimini yazınız. yetmiş bölü beş yüz. beş yüzü beşe bölersem yetmişi de beşe böleceğim. Burası on dört yapar. Burası da yüz yapar. Yüzde on dört. sıfır tam yüzde on dört. yetmiş bölü beş yüz kesir sayısı, on dört bölü yüz ondalık kesir, sıfır tam yüzde on dört ondalık gösterim yani virgüllü sayıdır. Şimdi gelelim yetmiş beş bölü üç yüze. Şöyle yazıyorum. yetmiş beş bölü üç yüz. Şimdi yetmiş beşi ve üç yüzü üçe bölersem yetmiş beşi de üçe bölerim. Burası yirmi beş, burası yüz olur. Yüzde yirmi beş ondalık kesir. sıfır tam yüzde yirmi beş ondalık gösterim. yetmiş beş bölü üç yüz de nedir? Kesir sayısıdır. Örnek altı, doksan altı bölü altı yüz kesrinin ondalık gösterimini yazınız. doksan altı bölü altı yüz. Şimdi doksan altıyı altıya böleceğim. altı yüzü de altıya böleceğim. Burası yüz olur. Burası on altı olur. altı kere altı otuz altı, altı kere bir altı, üç daha dokuz. Yüzde on altı ondalık kesir, sıfır tam yüzde on altı ondalık gösterim yani virgüllü sayıdır. Örnek yedi, kırk iki bölü yedi yüz kesrinin ondalık gösterimini yazınız. Hemen yazıyoruz. kırk iki bölü yedi yüz. yedi yüzü yediye bölersem yüz olur. kırk ikiyi yediye bölersem altı, yüzde altı ondalık kesir. sıfır tam yüzde altı ondalık gösterim. yüz yirmi bölü iki yüz elli.
Şimdi bunu dört ile çarparsam, sadeleştirme yapmayacağım. dört yüz seksen bölü bin yapar burası. Birer sıfır gönderirsem, yanlış çarptım. Şuradan hemen birer sıfır yok edersem kırk sekiz bölü yüz olur. Bu ondalık kesir sıfır tam yüzde kırk sekiz de nedir? Ondalık gösterim, yani virgüllü sayıdır. Şeması verilen ondalık gösterimi yazma. Örnek bir. Şimdi burada şekle bakıyorsunuz. Şekil kaç parçaya bölünmüş? iki, dört, altı, sekiz, on parçaya bölünmüş. Kaç parçası alınmış? iki, dört parçası alınmış. Bu dört bölü on eşittir sıfır tam onda dört olur. Ne yaptım? Şekli ondalık gösterim olarak yazdım. Önce ondalık kesir, sonra da ondalık gösterim olarak yazdım. Şimdi yine örnek ikiye bakıyoruz. Bütün kaça bölünmüş? iki, dört, altı, sekiz, on parçaya bölünmüş. Paydaya onu yazıyorum. Kaç parça alınmış? iki, dört, altı, yedi parça alınmış. E ben bunu sıfır tam onda yedi olarak ondalık gösterim olarak yazarım. yedi bölü on ondalık kesir, sıfır tam onda yedi de ondalık gösterimdir. Örnek üç. Şekli nasıl göstereceğim? Ondalık kesir olarak göstereceğim. Sayıyorum. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on parçaya ayrılmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçaya bölünmüş. on ile sekizi çarparsam şekil seksen parçaya bölünmüş. Bundan kaç tanesi alınmış? on, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki tanesi alınmış. otuz iki bölü seksen şeklinde ne yapıyorum? Yazıyorum. sekseni sekize bölersem otuz ikiyi de sekize bölerim. O da eşittir. otuz ikiyi sekize bölersem dört, sekseni sekize bölersem on. Ee, onda dört ya da dört bölü on ondalık kesir. sıfır tam onda dört de ondalık gösterim, yani virgüllü sayı.
Örnek dörde bakıyorum. Yine şekle bakacağız. Şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on parçaya bölünmüş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçaya bölünmüş. sekiz çarpı on eşittir seksen parça bütünün tamamı. Kaç tanesi alınmış? on, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz parçası. yirmi sekiz bölü seksen. Şimdi dörde bölüyorum. yedi bölü yirmi. Pay ve paydayı beş ile çarpacağım. O da otuz beş bölü yüz yapar. Şimdi yedi bölü yirmi kesir, kesir sayısı. otuz beş bölü yüz ondalık kesir. sıfır tam yüzde otuz beş de ondalık gösterim. Yani virgüllü sayı. Yine aynı şekilde bakıyorum. Örnek beş de aynı şekilde yapılmış bir örneğimiz bu. Şöyle baktığımız zaman, evet, burayı geçiyorum ben. Şuradan başlayacağım. Örnek altı. Aşağıda verilen şekillerin karşılığı olan ondalık gösterimlerli virgüllü sayıları yazınız. Şimdi bakıyoruz kaç parçaya ayrılmış önce. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on parça. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on parça. on ile onu çarparsak yüz parça eder. Paydaya yüzü yazıyorum. Şimdi on parça on, on dokuz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk dört, kırk yedi. Yüzde kırk yedi, sıfır tam, yüzde kırk yedi. kırk yedi bölü yüz, ondalık kesir, sıfır tam yüzde kırk yedi, ondalık gösterim, yani virgüllü sayı. B'ye bakıyoruz. Kaç parçaya bölünmüş B? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on parçaya bölünmüş. Paydaya on yazıyorum. iki, dört, altı tanesi alınmış. altı bölü on ya da onda altı, sıfır tam onda altı. altı bölü on ondalık kesir. sıfır tam onda altı ondalık gösterim, yani, yani virgüllü sayı.
Yine şeklimize bakıyoruz. Bunu da yapıp geçeceğim burayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on burası da. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada on. on ile onu çarparsam yüz yapar. Bütün yüz parçaya bölünmüş. Paydaya yüz yazıyorum. on, yirmi, otuz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış iki, altmış dört. Yüzde altmış dört ondalık kesir. sıfır tam yüzde altmış dört de e, ondalık gösterim. Ondalık gösterimlerde basamaklar. Ondalık gösterim, ondalık sayı ve virgüllü sayı aynı anlama gelir. Ondalık gösterimde virgülün solundaki sayılara tam kısım, virgülün sağındaki sayılara ondalık kısım veya kesir kısmı denir. Şuraya yazıyorum bir örnek olarak hemen gösterelim veya şuraya yazayım. kırk iki tam binde üç yüz seksen altı. E, virgülün sol tarafı tam, tam kısım. Virgülün sağ tarafı ondalık kısım. Yani kesir kısmı. Evet, devam ediyoruz. Ondalık sayının virgülün solunda bulunan tam kısım, kısımda basamaklar sağdan sola doğru gider. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı, milyonlar basamağı, on milyonlar basamağı, yüz milyonlar basamağı şeklinde genişler. Yani sayımız ne yapar? Büyür. Yani hangi tarafa doğru gidecek? Sağdan sola doğru, şu tarafa doğru. Sağdan sola. Virgüllü sayının virgülünün sağında bulunan basamaklar soldan sağa doğru. Onda birler basamağı, yüzde birler basamağı, binde birler basamağı, on binde birler basamağı, yüz binde birler basamağı, milyonda birler basamağı virgül üç nokta şeklinde genişler. Yani sayımız ne yapar? Küçülür. Hangi sayı? Ondalık kısımdaki sayı ne yapıyor? Küçülüyor. Şimdi tam kısma bakıyoruz. beş birler basamağı, dört e, onlar basamağı, üç de yüzler basamağı. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı diye gider. Virgülün sağ tarafına bakıyorum ondalık kısma. altı, onda birler basamağı, yedi, yüzde birler basamağı, sekiz, binde birler basamağı şeklinde ne yapar? Yazılır. Ondalık gösterimlerin okunması.
Bir tane örnek yapılmış. iki tam onda sekiz diye okunmuş. Burası da dört tam onda yedi. altı tam onda dokuz. dokuz tam onda iki. yüz yirmi dört tam yüzde otuz altı. yüz yirmi dört tam yüzde otuz altı. beş tam yüzde seksen iki. iki yüz otuz altı tam yüzde doksan sekiz. altmış beş tam yüzde yüzde otuz dört. üç tam binde iki yüz seksen dokuz diye başlamış. yetmiş altı tam binde iki yüz otuz beş. iki yüz otuz sekiz tam binde üç yüz yirmi dokuz. dokuz yüz otuz yedi tam binde dokuz yüz seksen yedi diye ne yapar? Okunur. Ondalık gösterimlerin yazılması diye ifade edilmiş. beş tam onda dokuz. beş tam onda dokuz. Biz bunu şöyle de yazabiliriz. beş tam onda dokuz. O da eşittir beş tam onda dokuz. yedi tam onda bir. yedi tam onda bir. yedi tam onda bir. iki yüz otuz sekiz tam onda altı. iki yüz otuz sekiz tam onda altı. kırk altı tam onda beş. kırk altı tam onda beş. iki tam yüzde elli sekiz. iki tam yüzde elli sekiz. otuz beş tam yüzde yetmiş altı. otuz beş tam yüzde yetmiş altı.
üç yüz yirmi sekiz tam yüzde yetmiş dokuz. Bu ondalık kesir. üç yüz yirmi sekiz tam yüzde yetmiş dokuz. Bu da ondalık gösterim. dört tam binde altı. dört tam onda yüzde binde altı. yirmi altı tam binde kırk beş. yirmi altı tam onda yüzde binde kırk beş. yetmiş sekiz tam binde altmış iki. yetmiş sekiz tam binde yüzde binde altmış iki. Ve son olarak dört yüz on altı tam binde sekiz yüz yetmiş altı. dört yüz on altı tam binde sekiz yüz yetmiş altı şeklinde ne yaparız? Okuruz. Sevgili öğrenciler, Matematik beş ile ilgili ondalık kesirlerin yazılması, okunması ve ondalık gösterim haline getirilmesi şeklini gördük. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.